Evet, Balıkesir Akıncıları Atlı Okçuluk ve Savaş Sanatları Kulübü çalışmalara devam ediyor. Küçük Alpler Kürşat isimli atıyla Cemre. Merhaba Cemre. Merhaba Cemre. Aferin. Doğru isimli atıyla Eyüp Mumcular. Merhaba.
Merhaba hocam.
Çok iyi çektim. O sırada böyle kırmızı gitti. Ama durmadı.
Evet, Nisanur. En küçük binicimizin bir büyüğü. Akıncı Bey'i at, isimli atıyla Nisanur. Merhaba Nisanur.
Merhaba.
Evet, kulübün en küçüğü geliyor.
Aa, Enis amca
En küçüğü merhaba. Merhaba. <laughs> Aferin sana, aferin.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Evet, yağmur altında aileler <laughs> şemsiyeleriyle gelmişler. Merhaba.
Baba ben de bak ben de.
Yavaş yavaş yağmur başladı. Artık son turlarımızı atıyoruz ve bitiriyoruz.
Bitti bitti bitti. Hadi.
Eyüp, Eyüp Bey merhaba.
Merhaba sevgili hocam.
Nasıl bugünkü durum?
Şahane hocam. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Maşallah bizler de iyiyiz.
Maşallah.
Ayağına taş değmesin. Maşallah sana.
Hepimiz, hepimiz inşallah.
Ne kadar güzel bir yaptın.